Bütün gece surat astın. Sorun ne?
Yok. Ne olabilir? Her şey normal.
Ne oluyor Defne?
O kızın ailemizin, hayatımızın bu kadar içine girmesi beni rahatsız ediyor. Tabii bundan bir tek rahatsız olan benim. Baksana herkesin keyfi yerinde. Bir sürü ortak noktanız var mesela. Bütün gece benim bilmediğim bir sürü şeyden konuşup durdunuz.
Elif'i oraya ben davet etmedim. Orada olmasını ben de istemezdim.
Emin misin? Bana pek öyle gelmiyor.
Kerem'in Elif'e... Kerem'in Elif'e zaafı var. Onu kızdan uzak tutmaya çalışıyorum.
Neden uzak tutmaya çalışıyorsun?
Çocuğumuza hamile de ondan. Kimseye söyleyemediğim bir şeyi Kerem'e nasıl söyleyeyim?
Tek nedeni bu yani.
Başka ne olabilir ya?
Belki de kıskanıyorsundur Elif'i.
Sen iyi değilsin. Defne vallahi sen iyi değilsin.
Kahraman. O kızın bütün gece sana nasıl baktığını gördüm. O kasaba kurnazı kız senin aklını çelmeye çalışıyor. Her şeyin farkındayım ben.
Bunların hepsi senin kuruntun.
Her gün benden biraz daha fazla uzaklaşıyorsun kahraman.
Böyle bir şey olmadığını sen de biliyorsun. Kendine sorun yaratma. Böyle bir şey yok. Yok!
Konuşalım biraz.
Olur.
Eğlendin mi bu gece?
Çok benlik değildi ama bilmem, değişiklik oldu.
Gecenin yıldızı sendin. Kimse gözünü senden alamadı.
Ben aslında gelmek istemiyordum Defne Hanım. Yani Şükran Hanım o kadar ısrar edince gelmek zorunda kaldım.
Eminim öyledir.
Ne demek istiyorsunuz?
Elif, bundan sonra ailemizden biri gibi davranmanı istemiyorum. Kimseyle samimi olmana gerek yok. Zaten bebeğimiz doğduktan sonra senin bu rüyan bitecek. Yine ait olduğun yere geri döneceksin. O yüzden boş hayaller peşinde koşmayı bırak. İyi geceler.
Yakup,
Hı.
bence daha sık dışarı çıkmalıyız.
Olur güzelim.
Ama baş başa olalım, tamam mı? Yani böyle beraber sergilere gidelim, davetlere katılalım. Bütün cemiyet hayatı bizden bahsetsin.
Hı. Hı. Yakında herkes bizi parmakla gösterecek. Boy boy fotoğraflarımız basılacak. Başarılı iş adamı ve karısı diyecekler.
Güzel karısı.
Hayır. Güzeller güzeli karısı.